Benim tamir atölyem seninkinden daha iyi. Sende bir araba bile yok. Aa, görürsün. Benim tamir atölyem seninkinden daha iyi olacak. Bak benim tamir ettiğim arabalara: Ferrari, Audi.
Aa, şey merhabalar, ben arabamı tamir ettirmek istiyorum.
Buyurun buyurun buraya gelin.
Ay burası ne be? Ben Tarık tamirata götürürüm arabamı. Sen de kimsin? İsmin yok, sanın yok.
Buyurun buyurun buraya gelin. Gerçek tamir atölyesi burası. Oraya giderseniz arabanız bozulur. Ne diyorsun sen? Yalan söyleme. Hoş geldiniz. Arabanızın ne tarz bir sorunu vardı?
Ee, şey otuz bin bakımı geldi de bakımı yaptıracağım.
Pekala, doğru adrestesiniz. Şöyle hemen arabanın kaputunu açalım. Bunun kaputu arkada, motoru da arkada. Ve bakıma başlayalım. Aldığı arabaya bak, Lamborghini aldı. Zengin müşteri.
Ee, şey yağ bakımının ücreti ne kadar acaba?
Yani normalde iki yüz otuz beş bin dolar ama siz elli bin verseniz yeterli.
Vay canına, bu gerçekten çok ucuz. Buyurun Tarık Bey, para işte burada.
elli bin dolar mı? Ucuz mu? Oğlum elli bin dolar bu dükkanın fiyatı be. Tarık gerçekten çok zengin bir araba tamircisine sahip. Ben de öyle zengin olacağım.
Neyse ben gidiyorum, hadi hoşça kalın. Kolay gelsin Tarık Bey.
Sağ olun, teşekkür ederim. İnanamıyorum. Benim müşteri bulmam lazım. Önce para kazanmalıyım. Daha sonra kazandığım paralarla tamir atölyemi geliştireceğim. Bu sayede bir saygınlık kazanacağım. Ne saygınlığı oğlum? Kapat git, bana rakip olamazsın. En iyi tamir atölyesi benim. Ee, sen bekle dur bakalım. Kimse arabasını tamir ettirmek için bana getirmiyor. Dolayısıyla müşterileri kendim bulmalıyım. Kimse bana güvenmiyor. Hı? Sarhoş ne yapıyor orada be?
Ya abicim bu araba neden gitmiyor anlamıyorum. <laughs>
Neden mi gitmiyor? Çünkü ön tekerleği yok. Sarhoş, arabanı ben tamir edebilirim. Arabanın bir ön tekerleğe ihtiyacı var.
Öyle mi? Sen nereden biliyorsun bunu? <laughs>
<laughs> Ya fizik kuralları sarhoş, senin kafan mı gitti? Baksana, ön tekerlek yok. Görmüyor musun? Kör müsün?
Aa evet doğru. Şimdi dikkat ettim. <laughs>
Hatta bu elimdeki sorun bulucuyla sorunu tespit edebiliyorum. Bakın, arabadaki sorunlu bölgeler sarı renkle işaret edilmiş.
Peki abi ne yapacağız tam olarak bana söyler misin? <laughs>
Araçtan in sarhoş. Onu benim tamir atölyeme götüreceğiz.
Öyle mi? Aa, abi nasıl taşıyorsun onu? Ne kadar güçlüsün sen ya?
Evet, çok güçlüyüm. Arabanı taşıyorum. Ve hemen şuraya yerleştireceğim. Tamamdır. Sadece tek ihtiyacı olan bir tekerlek. Tekerleğimizi şuradan alıyoruz. Tamam, bakın tekerleği elime aldığımda araçta yeşil renkte bir kutucuk çıkıyor. Yani bu tekerleğin araca uygun olduğunu gösteren bir işaret. Sağ tıklıyorum ve yerleştiriyorum. Tada!
Abi gözlerime inanamıyorum sen. Şimdi ne yaptın? <laughs>
Ya sarhoş, al arabanı ve git. Onu artık tamir ettim.
Harbi mi? Bir deneyeceğim. Vay! Arabam artık gidiyor.
Dur sarhoş, bekle. Kaza yapacaksın. Sakin ol. Lütfen sakin kullan.
Borcumuz ne kadar Ferited abi?
Ee, şey bin dolar versen yeter.
Buyur Ferited abi. Her şey için teşekkürler. <laughs> Hadi ben gidiyorum.
Aman dikkatli kullan sarhoş. Zaten sarhoşsun. Allah, ne yapıyor bu?
Aa, olamaz. Sanırım kaza yaptım ben. Aa!
Hey sarhoş, ne yaptığını zannediyorsun sen?
Ahmet abi kontrolü kaybettim ve aa, vurdum. <laughs>
Çarpa çarpa benim evime mi çarptın? İn arabadan. Şimdi sana zehirli içecekle alkollü bir şekilde araba kullanmaktan ceza keseceğim.
Ama ben seni uyarmıştım sarhoş. Zaten kafan gidik, bir de araba kullanıyorsun. <laughs>
Ya Ahmet abi benim suçum ne ya?
Sus, salağa yatma. Gel benimle.
Eyvah, Ahmet abi sarhoşu aldı ve götürdü. Neyse, bu beni ilgilendirmiyor çünkü ben tamirat yapıyorum sadece. Ee, Ezik, ne yapıyorsun bakalım? Ben Lamborghini tamiratını bitirdim. Ve bu basit tamirat için sadece elli bin aldım. Gün gelecek, herkes arabasını bana tamir ettirecek bu köyde, görürsün. Şimdi bin dolarımla tamir atölyemi geliştireceğim. Sadece tek yapmam gereken paraları fırlatmak ve atölyemin gelişmesi. Gelişti de ne oldu oğlum? Hala bir müşteri bile yok. Anca gidersin sarhoşun tuk-tukunu tamir edersin. Tamir ettiğin şeye bak, bu bir araba bile değil. Tüh, bu bir motosiklet. Senin hiçbir kredibiliten yok. Önemli olan atölyenin genişliği değil, ne kadar iyi bir tamirci oldun ve ne kadar güvenilir oldun. Güvenilir bir tamirci olacağım. İnsanlar bana güvenecek. Önce reklamımı yapmalıyım. İşte reklamım burada. Bakın, arabam bozulduysa Ferited tamirata getir. Basit ve güzel bir reklam.
Ya şey merhaba. Şey benim bisikletimi tamir eder misiniz?
Bisiklet tamiri mi? Kardeşim biz sadece araba tamir ediyoruz. Kusura bakmayın.
Ya bir baksan olur mu abi? Belki anlarsın. Gitmiyor bisiklet.
Anlamam güzel kardeşim, ben bisikletten ne anlayayım ya? Of, araba tamircisiyiz biz.
Öf, pekala. Peki burada önerebileceğim bir bisiklet tamircisi var mı?
Yok kardeşim, şansına küs.
<laughs> Tamam, evime gidiyorum.
<laughs> Reklamlara devam ediyoruz arkadaşlar. Şuraya da asacağım. Daha sonra buraya asacağım. Sonra buraya asacağım. Köyümüzdeki herkes haberdar olsun abi. Sonra bir de itfaiyeciye asacağım.
Olamaz. Hayaller Paris yaşattığımız Somali. Araba hararet yaptı oğlum. Şuna bak.
Aha da dakika bir gol bir. Ne oldu arabana Sado?
La oğlum, dumanlar yükseliyor. Nasıl kapatacağız bunu?
Merak etme, gayrettepeli Sado eşittir Keko. Bu arabanın hararet yaptığını gösterir.
Onu biliyorum zaten. Bana bilmediğin bir şey söyle lo.
Sadece tek yapman gereken birazcık beklemek. Araba daha sonra kendine gelecektir.
Peki bu niye durduk yere böyle oldu?
Motor suyu fazla ısındığı için oluyor genelde. Motor suyu kaynıyor. Genelde bu olay eski arabalarda araba çok yorulduğu zaman olur.
He, birazcık yormuş olabilirim lo.
Aha bak geçti.
Ana harbiden düzeldi lo. Dediğin gibi oldu la. Seni tebrik ediyorum oğlum. Hadi ben gidiyorum.
Hadi bakalım gayrettepeli Sado bak. Benim sayemde yine güzel bir şey öğrendin. Kaputunu da kapat. Yoluna devam et. Arabayı çok fazla zorlama. Yolun açık olsun.
Alo, araba çalışmıyor. Vallahi araba çalışmıyor la. Anam araba bozuldu.
Eyvah. Araba çalışmıyor mu? Araba çalışmıyorsa Sadocuğum şöyle bir kaputu açayım bir ben bir kontrol edeyim. Bir marşa bas bakayım, marşa bas.
Abi basıyorum. Olmuyor abi, çalışmıyor.
Eyvah, araba motor yedi.
Hey, o nasıl oluyor lan?
Arabanın motoru çok zorlandığında ve hararet yaptığında motoru yer, yani motor biter. Çalışmamasının sebebi bu.
Eyvah, ne yapacağım lan ben? Oğlum bir çıkış yolu söyle lan.
Merak etme gayrettepeli Sado. Şimdi bu arabayı tamir atölyemize taşıyacağız ve tamir edeceğiz. Yeni bir motor takacağız.
Anam pekala, sen bunu yürütebilir misin yine lo?
Yürütürüm yürütürüm canım, sen merak etme, benim işim bu. Onu sadece taşıyacağım.
O hala araba kayboldu. Sen arabayı nereye götürdün?
Şu an arabayı taşıyorum. Ancak Minecraft modlarının bazı hatalarından dolayı elimde gözükmüyor.
He anladım lo. Hadi bakayım tamir et, sana var ya sucuklu ekmek yapacağım.
<laughs> Ne yapayım sucuklu ekmeği? Teşekkür ederim yine de.
Ben vallahi çok güzel sucuklu ekmek yaparım, kokoreç yaparım ha.
Sağ ol gayrettepeli Sado. Sağ ol teklifin için. Şimdi motoru sökelim arkadaşlar. Bu motor gitti. Bu motor artık arkadaşlar bitti yani. Yanmış bitmiş kül olmuş. Şimdi hemen elimizdeki sorun çözücüyle buraya doğru bir bakalım. Ne lazım? Hmm, şu motorlardan bir tanesi oluyor. Evet, elimde olması lazım da. Şöyle bakayım arkadaşlar. Motor tezgahına geçelim. Buradan açalım şunu. Aha tamamdır. Uyumlu bir motor mu bakalım? Evet uyumlu. Bakın yeşil parçacık çıktı. Ona sağ tıklıyorum ve motoru yerleştiriyorum.
Oğlum bak çalışmazsa var ya seni çok fena yaparım ha.
Gayrettepeli Sado ne yapıyorsun?
Çalışacak bu araba, yoksa sonun kötü olur. Elimdekini görüyor musun?
Ee, evet görüyorum, marşa bas.
Görelim bakalım, inşallah çalışır. Bu benim babamdan kalan yadigar araba bak he.
Çalışacak çalışacak, merak etme gayrettepeli Sado. Bir gaza bas, aferin işte bak çalıştı.
Wow, çok iyisin ben, harika. Baba yadigar, dede yadigar arabamı tamir ettiğin için teşekkür ederim lo.
Ne demek gayrettepeli Sado? Ee, borcun kaç dolar olsun? Bir elli bin versen yeter.
Vallahi yeter ki babamın arabası tamir olsun. elli bin değil üç yüz bin de veririm, al bakayım.
<laughs> Teşekkürler gayrettepeli Sado. Vay be, gerçekten sözün eriymiş attı arkadaşlar. Bana herhangi bir şekilde hırsızlık yapmadı.
Neyse ben gidiyorum koçum. Hadi görüşürüz bakalım. Hayaller Paris, yaşantımız Somali. Sen adını buldum. Kokole mokole, kokole mokole.
Şu arabayı düzgün kullan Gayrettepeli Sado. Hararet yaptırıyorsun hızlı kullandığın için.
Kokole mokole, kokole mokole. Bakın nasıl drift atıyorum. Kokole mokole. Wow, harikayım dostum. Ben bir harikayım.
Ya ne yapıyorsun kardeşim ya? Her yer toz duman oldu ya. Ne yapıyorsun sen?
Sana ne birader, drift atamaz mıyım lan?
Atamazsın, şimdi sen Ahmet abiye şikayet edeceksin. Bunu kayıt altına alıyorum, sen görüyorsun.
Çek çek, istediğin gibi çek oğlum. Wow.
Ne? Bir saniye. Bunu bakkalcı paylaşmış. Köyde biri drift mi atıyor? Şimdi ona cezasını keseceğim. Köyde kimse drift atamaz ve trafiği tehlikeye atamaz. Ne oluyor burada?
Anam olamaz, Ahmet abi geldi, kaçmam lazım.
Hiçbir yere kaçamazsın. Lastiğini patlattım.
Olamaz, arabanın lastikleri patladı. Yapma Ahmet abi.
Kanun namına teslim ol. Ne yaptığını zannediyorsun sen?
Ehe olamaz. Baba yadigarı arabamın lastikleri gitti lo.
Evet, lastikler gitti. Sen de hapishaneye gideceksin. Gel bakalım.
Özür dilerim Ahmet abi.
Yürü, yürü, yürü dedim sana, yürü.
Teşekkürler Ahmet Bey.
Ne demek, görevimizi yapıyoruz. Asıl ben teşekkür ederim ihbar ettiğiniz için. Telefonla olayı kaydetmeniz çok doğruydu. Neyse ben gidiyorum. Yürü, yürü.
Eee tamam Ahmet abi.
İkiniz de yan yanasınız.
Ee, şey Ahmet abi, burada şişe var mı acaba? <laughs>
Burada şişe yok ama tokat var, tokat. Al bakalım, al bakalım, al bakalım.
Bak bana gelen arabalara, sende hiçbir araba yok. Bak bana iki tane Ferrari geldi. Şimdi bunların bakımını yapacağım, lastiklerini değiştireceğim. Sen de git anca Gayrettepe'li Sado'nun Şahin'ini tamir et. Aa, sen görürsün Tarık. Ben Omega Sigma'yım, sen de Beta'sın. Ha. Bak aynı bu adam bana benziyor. Oh yeah. Hatta o kadar zenginim ki para yiyeceğim. Rum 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 rum. Uy, para yenir mi? Çok iğrençsin. Karnım doymadı, biraz salam ekmek yiyeceğim. Rum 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 rum. İnsan gibi ye şunu. Kokusu buraya kadar geldi salam ekmeğin. Uy. Benim müşterilerim sorun etmiyor çünkü beni seviyorlar. Neyse fazla zaman kaybetmeyeceğim. Tamirata başlayalım hocam. Şöyle kaputu açalım. Üf üf, motora bak, aynı benim evim kadar. Hayatımdan daha büyük bir motor.
Ne diyor ne diyor? Ferited tamirat mı? Ha, aslında arabamın lastikleri bayağı Abi bitti. Artık değişmesi lazım. Bari Ferit'e götüreyim de arabamın lastiklerini değiştirsin.
Aha bir araba geliyor. Pembe bir araba. Örümcek kız mı bu ya? Aa, bu kim ya böyle?
Ee, şey merhaba Ferited, arabamın lastiklerini değiştirir misin?
Aa Ayşe hoş geldin. Pekala evet değiştiririm. Ama arabayı şöyle öne doğru almamız gerekiyor. Arabanı izninle kullanabilir miyim lütfen kısa bir süreliğine?
Ha, tabii ki de tabii ki de arabayı çekebilirsin öne doğru.
Tamam, arabayı buraya doğru çekiyorum ve durduruyorum. Pekala, şimdi araba lastiği değiştirmeye hazırım. Buraya çekmem sayesinde arabanın altına da girebiliyoruz arkadaşlar. Bakın arabanın altından da herhangi bir işlem yapabiliyoruz. Buranın böyle bir avantajı var. Şöyle hatta birazcık kontrol edelim lastikleri ve jantları. Bir sorun var mı salıncaklarda? Hidrolik sistemde, aksta herhangi bir sorun gözükmüyor. Güzel. Ayşe sen ne arıyorsun Ferit'in tamircisinde? Tarık, müşterilerimi rahatsız etme. Arabanı neden bana getirmedin? Neden?
Ay Tarık istemiyorum seni. Leş gibi kokuyorsun. Salam ekmek kokuyorsun. İstemiyorum.
Sana ekmek mi kokuyorum? Sen bittin Ferited. Demek ki Ayşe'nin arabasını tamir edersin he, ben olmadan. Onun arabasını benim tamir etmem gerekiyordu benim. Tarık sus Allah aşkına, bir sus ya. Niye sinirleniyorsun? Ben sana şimdi ne yapacağımı iyi biliyorum. Bittin sen.
Ay Ferited Bey lütfen onunla muhatap olmayın. Tamam lütfen.
Ya ne muhatap olacağım? O benimle muhatap oluyor. Hadi Tarık yürü. Git milyon dolarlık Ferrari'leri tamir et. İşime karışma. Nasıl olsa bu ezik bir araba değil mi? Yani senin tamir ettiğin arabalar karşısında ezik. Bunu yapmayacaktın. Sevdiğim kızın arabasını tamir etmeyecektin. Hiçbir şey yapamazsın. Ahmet abiye haber veririm. Hadi işine bak. İşine bak kardeşim. Hadi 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 hadi. Evet, bu lastiklerin ömrü bayağı bir bitmiş arkadaşlar. Hepsi bitmiş. Herhalde bayağı bir kilometre olmuş arabanın. Bunu da çıkartalım. Tamam. Şimdi yeni lastikleri takacağım. Bunun için yeni lastikler alıyorum şuradan. Tamamdır. İki çift lastik aldım. Şuraya şunu takalım. Ana, bu yeni lastikler daha tatlı oldu. Şuraya da takalım ve şuraya da tamamdır. Lastik değişimi hazır Ayşe Hanım.
Çok teşekkürler Ferited Bey.
Borcunuz otuz bin dolar. Bak sen şuna bak, bir de para alıyor benim aşkımdan. Tarık yürü git. Kıskanma. Sen bittin oğlum. Hadi git milyon dolarlık yarış arabalarını tamir et. Hadi hadi kardeşim, hadi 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 hadi.
Buyurun Ferited Bey. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, arabanızı dikkatli kullanın. Kazasız belasız. Hoşçakalın. Yine bekleriz.
Ay şey ben ehliyeti yeni aldım da bana geri geri der misin?
Tamam gel, arkası boş. Gel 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 gel. Topla gel topla gel topla gel. Aferin aferin. Dümdüz dümdüz dümdüz. Direksiyonu kırma, direksiyonu kırma. Tamamdır.
Ay çok teşekkürler. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoşçakalın. Tekrar bekleriz efendim.
Hadi bay bay.
Hoşçakalın. Hı? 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 Ne oluyor? Hemen şunu parçalayalım. Şuradan şöyle aşağı doğru, tamamdır. Bütün ilanları Parçalayacağım. Şunu da parçalıyorum. Şunu da parçalıyorum. Bak Tarık, ne yapıyorsun oğlum sen? Kıskanç herife bak. Bütün ilanlarını parçaladım.
Allah Allah, telefonla arıyoruz açmıyor. Hala bizim arabaları tamir etmemiş.
Ee, şey beyefendi, beyefendi yani siz niye arabalarınızı buraya bıraktınız ki?
Çünkü Tarık tamirat bir numara dediler bize ama tırt çıktı.
<laughs> Beyefendi, Tarık tamiratın artık geçerliliği kalmadı. Ferited tamirat var onun yerine.
Ferited tamirat mı?
Evet, Ferited tamirat. Hangi arabalar sizin de? Şu ikisi mi?
Evet, bu ikisi de benim.
Tamam, siz arabalarınızı şöyle şu tamirathaneye getirin. Ben hemen arabaları çözeyim.
Pekala, sana güveniyorum.
Hayda, zengin müşterimiz oldu arkadaşlar. <laughs> Şöyle çekin arabanızı. Bayağı iyi de arabaymış he. Durun, zahmet etmeyin. Diğerini de ben çekerim isterseniz. Şöyle şuna binelim. Oğlum arabanın içine bak. Oha, çok iyi. Şöyle dümdüz getiriyoruz. Tamam der.
İkisine de yağ ve teker bakımı yapılacak.
Yağ ve teker bakımı. Şöyle bir bakalım aşağısında herhangi bir sorun var mı? Üf, arabanın aşağısına bakın, her şey karbon fiberden. Gerçekten ikisi de harika bir araba. Şöyle bir bakalım bir sorunu var mı? Ana, gri renkte gösteriyor. Bu demek oluyor ki bu parçalar bende bulunmuyor. Bu arabaları tamir etmek için önce atölyemi geliştirmem lazım.
Ne zaman teslim edersin?
Ee, bir saat içerisinde.
Emin misin?
Bana güvenebilirsiniz.
Pekala, ben geleceğim. Bir saate. Kolay gelsin.
Evet, zengin beyefendi gidiyor arkadaşlar. Hemen şöyle atölyemizi hızlı bir şekilde geliştirelim. Bütün paramızı harcayalım. Tamamdır. Bakalım şimdiki arabalara uygun lastik var mı? Evet, varmış. Hemen bir deneyelim şöyle, hemen bir deneyelim. Uf, arabanın rengiyle de uyumlu oldu, gördünüz mü? Araba kırmızı renk, lastik de kırmızı renk.
Vallahi kardeşim seni yeni keşfettim ama iyisin işinde. Tebrik ediyorum.
Sağ olun efendim, sağ olun. Hemen diğer aracın da lastiklerini değiştirelim.
Araçları Tarık'a verdik. İki lastik değişimi yapamadı.
O anca bana sabotaj yapmakla uğraşsın. Onun uğraşacağı şey o.
Bütün zengin arkadaşlarıma söyleyeceğim. Arabalarını buraya getirsinler. Sen kazan.
Teşekkürler efendim. Düşünmeniz yeterli.
Tarık tamirat bitmiş arkadaş. Beş dakikalık işi beş günde yapıyor.
Öyle efendim, öyle. Şöyle sarı lastikler taktım mavi Ferrari'nize. Baksanıza, Fenerbahçe arabası gibi oldu. Sarı lacivert. Şunu da değiştirelim. Oraya da sarı taktım. Tamamdır. Her yere yerleştireceğim, her yere. Ferited tamirat arabanızı götürürseniz işte böyle yanar. En iyi tamirat Tarık tamirat. Getirin tamir edelim. Gerçek tamirat. Bu ilanları her yere asacağım. Ferit'in gerçek yüzünü herkes görsün.
Buraya da asacağım, buraya da asacağım. İşte böyle. Şimdi de Ferit'e başkana şikayet edeceğim. Sen görürsün oğlum. O tamirathanen kapanacak.
Bizim araç tamam mı yeğenim?
Tabii ki efendim, sizin iki araç da hazır.
Ne kadar verelim?
Vallahi ne kadar verin? Araç başı elli bin desek yüz bin dolar yeterli.
Yüz bin dolar mı? <laughs>
Ne gülüyorsunuz ya? Ne oldu?
Al şunu, beni hasta etme.
Ne kadar ver? Oo, bir milyon dolar mı? Abi çok fazla.
Fazla falan değil, o kadar iş yaptın.
Çok teşekkürler, çok teşekkürler. Evet, şimdi sizin arabalarla ilgileneceğim.
Ya ben bu arabayı Tarık'a bıraktım, bir halledemedi şu arabayı.
Merak etmeyin, Ferited tamirat var burada. Bu nasıl yardımcı olabilirim?
Arabanın motoru değişecek.
Araba da araba e, Ferrari. Demek ki motoru değişecek. E. Şöyle bir alt aksamına bakayım. Alt aksamında herhangi bir sorun yok. Hemen motorunu sökelim o zaman. Şöyle söktük. Bunu değiştireceğiz. Bakalım uyumlu motorlar hangisi? He, tamam, aynı motordan gerekiyor. Motor tezgahımız neredeydi? Motor tezgahımıza gelelim. Evet, bir tane daha Ferrari motoru aldık ve değiştirdik. Hemen bir deneme yapalım. Üf, arabaya bak be. Bakalım çalışıyor mu arkadaşlar? Evet, araba çalışıyor. Harika.
Vallahi Allah senden razı olsun ya. Tarık'a bıraktık, bir halledemedi.
Ya Ferited tamirat farkı. Sendeki sorun nedir hocam?
Ya valla kardeşim arkalardan böyle gıcır gıcır ses geliyor. Eee şey benim ne kadar borcum?
Bir saniye, hemen ilgileneceğim. Kusura bakmayın, bekletiyorum. Arkalardan gıcır gıcır ses geliyor derken.
Böyle gıcır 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 ses geliyor.
Ha, o zaman süspansiyonlarınızda sorun var. Süspansiyonlarınızı değiştirmem lazım. Aha, bunlar işte.
Valla ne yapıyorsan yap, sorunu çöz.
Tamam tamam, ben ne yapacağımı iyi biliyorum. Şöyle şu süspansiyonu da çıkarttık arkadaşlar. Şunu da çıkartıyoruz. Evet, bu ikisi de bitmiş ya. Bunları kullana kullana bitirmişsiniz.
Ses o kadar kötüydü ki arabayı çöpe atacaktım.
Abi yok, çok pahalı bir araba bu ya. Bunda Lamborghini motoru var. Audi R S sekiz bu. Çöpe atmadan önce haber ver ya. Bana verebilirsin çöpe vermek yerine. Şimdi süspansiyon tezgahımıza gidelim. Süspansiyon tezgahımızdan yeni süspansiyon alalım. Tamamdır hocam. Hemen şimdi yeni süspansiyonlarımızı takıyoruz. Artık öyle bir sorun çıkmayacak.
Hadi bakalım, sana güveniyorum inşallah.
Hadi bakalım, yeni süspansiyonlarınız güzel oldu. Hatta hemen bir deneyelim şöyle. Arabamıza binelim. Üf, ne güzelmiş ya. Hemen şöyle bir çıkalım. Woohoo! Oğlum ne kadar hızlı. Anam anam çarpacağım. Az kaldı çarpıyordum. Anne kusura bakma, senin evine çarptım. Bakın annem benim burada yaşıyor.
Evladım ne yapıyorsun? Eve çarptın.
Kusura bakma anne, gel elini öpeyim. Mua, kusura bakma.
Önemli değil. Lütfen düzelt.
Tamam bekle, düzelteceğim. Şu köylünün evinden tahta çalacağım ve annemin evini düzelteceğim arkadaşlar. Anneler kutsaldır. Annelerini çok sevenler yorumlarda kendini belli edebilir. Hadi bakalım. Buraya koyacağım şunu. Dur koyamıyorum. Aracı oynatacağım. Oynattım. Koydum, tamamdır.
Sağ olasın evladım.
Araba hazır mı hocam?
Evet hazır hazır hazır. Gıcır gıcır ses gitti valla. Çok güzel oldu. Araba gıcır gıcır oldu bu sefer.
Sağ olasın, ne kadar borcumuz?
Dur bir abi şunu deneyeceğim bu arabayı. Oha! Araba çok hızlı. Ova ova ne oluyor? Eski köye geldik. Baksanıza. Aga be biz bir zamanlar burada yaşıyorduk. Bu benim eski evim. Bu da Tarık'ın eski evi. Aga be eskiler bu, bu ne diyor? Yenilerin gözü yaşlı. Pardon tam tersini söyleyecektim. Yeniler bu ne diyor? Eskilerin gözü yaşlı. <laughs> Yanlış söyledim.
Arabada bir sorun yok değil mi kardeşim? Hadi arabayı artık durdur ya. Ver arabamı. O kadar çok kullandın ki benden çok kullandın arabayı.
Tamam beyefendi sakin olun. Testler yaptık sadece. Arabanız tamam. Şöyle kapısını kapatalım. Sizin arabanız da tamam.
Ne kadar borcumuz?
Ee, üç milyon dolar.
Oha lan, bayağı ucuzmuş.
Hı?
Bizim borcumuz ne kadar?
Abi senin de borcun yedi milyon dolar.
Vay canına, bayağı uygun. Bunu bütün arkadaşlarıma söyleyeceğim.
Ne? Geldiğiniz için teşekkür ederim. Of ya sıkıldım. Bu başkan ne zaman müsait olacak? Ya bir sorar mısınız müsait mi? Bir saattir bekliyorum da.
Başkan müsait olmadığını söyledi. Anlamıyor musun?
Ya ama bir şikayette bulunacağım. Çok önemli dedim.
Tamam hadi gelsin gelsin, çocuk çok bekledi, gelsin içeriye, izin verin.
Oh be sonunda ne oldu? Bak gördünüz mü nasıl izin verdi?
Kapa çeneni, gir içeriye.
Oh, tamam özür dilerim kusura bakmayın.
Ne oldu Tarık? İki saattir bekliyorsun. <laughs>
Şey başkanım Ferited tamirathane açtım vergisini vermiyor.
Tamirathane mi açtı? Ne tamiratı yapıyor?
Araba tamir ediyor.
İyi tamir ediyor mu peki?
Hayır çok kötü arabaları bozuyor.
Allah Allah. Bir merak ettim şimdi. Benim arabaya bir götüreyim bakalım ne yapacak.
Ah, şey başkanım ona niye götürüyorsunuz? Bana versenize benim de tamirathanem var.
Senin de mi var? Nerede?
Ah, tam Ferit'in karşısında.
Tamam, ilk ona götüreceğim. Eğer tamir edemezse ona ceza keseceğim. Vergi cezası ve dükkanını kapatacağım.
Başkanım niye götürüyorsunuz? Götürmeyin. Bana getirin ben tamir ederim.
Sus! Kime götüreceğimi sana mı soracağım?
Milyonlarca dolarım var. Şimdi evimi geliştireceğim. İşte bu. Evimiz Avarasya bloklarıyla kaplandı. Baksanıza sonsuzluk bloğu. Galerici abi. Efendim Ferited. Buradaki en iyi araba hangisi, en pahalısı? En pahalısı tabii ki de en soldaki Ferrari. Üf, Ferrari'ye bakın, üstü açık. B M W var, Mercedes var. Yok ya, bunlar fakir arabası. Ben Ferrari alacağım. Ne kadar fiyatı? Üç buçuk milyon dolar. Al bakalım. Oo, teşekkür ederim. İyi günlerde kullan. Teşekkürler galerici abi. Üf üf üf, hayalimdeki araba. Şuna bakın oğlum, uzaydan gelmiş gibi. Onu Tamirathanemin önüne koyacağım. Şöyle bir basalım arkadaşlar. Woohoo! Çok hızlıyım. Hı? Hı? Hı?
Şu arabanın bir bakımını yap bakalım, benim başkanlık arabası.
Başkanım niye oradasınız? Buraya gelin, buraya gelin.
Kapa çeneni Tarık, deneyeceğim.
Başkanım çok doğru yerdesiniz. Arabanız şahane. Hemen arabanıza hak ettiği değeri verme vakti. Şöyle aşağı inelim ve bir bakalım. Alt takımında herhangi bir sıkıntı var mı? Ha, belki bunlar değişebilir.
Ömrü kısalmış bir parça var mı?
Evet var başkanım. Ön salıncakları değiştireceğim. Bunun için onları kırmam lazım ama iki üç tekerlekleri çıkaracağım. Şöyle tekerlekleri çıkartalım. Evet, amortisörler ve ön salıncakları değiştiriyoruz. Aynı zamanda lastikler de değişecek başkanım.
Ha, pekala, pekala.
Bak oğlum bak, bu elimdeki roketle dükkanını patlatırım he. Aynen aynen, hadi bir yap bakalım. Yap bakayım ne oluyor. Başkan burada. Akıllı seni ya. Allah Allah. Bak Tarık'a bakın, kendini akıllı zannediyor. Başkan varken benim dükkanımı patlatacak. Hadi sıkıyorsa yap. Evet, salıncakları değiştirdik arkadaşlar. on numara oldu. Bir de bir motora bakalım. Şöyle motoru açalım. Üf, motoru arkadaşlar dükkan kadar.
Motorda bir sorun var mı?
Araç kaç bin kilometrede?
bir milyon üç yüz bin olmuştur.
Başkanım motoru artık değiştirelim ya. bir milyon üç yüz bin ne demek ya? Allah Allah. Arabayı bayağı sürmüşsünüz. Bu motoru değiştirmeliyiz. Hemen motor tezgahımıza gidelim. Motor tezgahından motor alalım. Tamamdır, size şöyle harika bir motor takacağım. Kırmızı renkte. Üf, çok yakıştı.
Aferin lan sana kerata. İyi yaptın arabayı he. Bir de şu arka koltukların rengini değiştirmeni istiyorum.
Pekala, hangi renk yapmamı istiyorsunuz arka koltukların? Rengini ne yapayım? Dur, onları şuradan da çıkartacağım. Şöyle şöyle.
Bej rengi istiyorum, bej olsun.
Tamam, hemen koltuk yerine gelelim. Bej rengi koltuklarımızı alalım. Başkanım eğer arabanızı buraya getirmezseniz dükkanımı patlatacağım.
Ne yapıyorsan yap, bana ne?
<laughs> Başkanın tepkisi çok komik oldu. Hemen şöyle bej rengi koltuklarımızı ekleyelim başkanım. Bu koltuklar bence çok yakıştı.
Evet, makam yeri harika oldu. İçim açıldı be. Sağ olasın.
Ne demek başkanım, şöyle e, arka bagajı kapatalım, kapılarımızı kapatalım. Araba harika gerçekten. Tam bir başkanlık arabası, tam bir makam arabası ya. Süper olmuş. Bütün müşterilerimi kaybettim. Ferit'e sabotaj uygulayacağım derken Ferited bütün müşterilerimi çaldı. Artık dükkanı kapatıyorum. Tarık yapma. Tarık ne yapıyorsun? Yapma. Sana destek verirdim. Hayır. Patlatıyor bu dükkanı. İstemiyorum artık. <laughs> Aga be, aga be. Tarık gitti arkadaşlar. Neyse, onun dükkanını boyayacağım. <laughs> Bakın dükkanı boyadım. Berbat ettim dükkanını. Ne oldu Tarık? Ne oldu? Akıllım.
Neyse uğraşma şununla. Ne kadar borcumuz?
Ee, borcunuz on beş trilyar dolar.
Oha, bayağı ucuzmuş.
Ne? yetmiş milyon dolar mı? Aşırı zengin oldum. üç buçuk milyon doları mekanım için harcayacağım. Ha, çok bir şey değişmedi. Ama Olsun. Her neyse arkadaşlar, bir eğlenceli videonun daha sonuna gelelim. Videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ana, annemin evi patlamış. Anne iyisin değil mi?
İyiyim evladım, teşekkür ederim.
Ya hepsi bu Tarık yüzünden işte. Tarık yaptı ya. Of. Neyse sağda solda tane var, onları tıklayın arkadaşlar. Videomuza like atın ve kanalımıza abone olun. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.